Zeytinyağlı bamya altı yedi kişilik. Hazırlık süresi beş dakika. Pişirme süresi orta ateşte otuz dakika. Bamya bir kilogram. Soğan iki adet. Domates iki adet. Havuç bir adet. Sarı biber bir adet. Kırmızı biber bir adet. Sarımsak üç diş. Limon bir adet. Sıcak su iki su bardağı. Şeker bir tatlı kaşığı. Zeytinyağı bir su bardağı. Tuz bir tatlı kaşığı. Karabiber bir çay kaşığı. Bamyaları pişirmeden önce sirkeli ve limonlu suda bir süre bekletin. Böylece bamyaların daha lezzetli olmasını sağlayabilirsiniz. Tencereye sıcak su koyun. Üzerine bamyaları ve bir adet limonun suyunu sıkarak ilave edin. Bir taşım kaynayana kadar bir iki dakika kaynatın. Bamyaları bir süzgeç yardımıyla süzün ve soğuk suda yıkayarak tekrar süzün. Tencereye bir su bardağı zeytinyağını koyun ve piyaz şeklinde doğradığınız soğanları kızgın yağda pembeleşinceye kadar karıştırarak kavurun. Soğanlar pembeleştikten sonra sırasıyla tencereye ince ince dilimlediğiniz bir adet havucu, doğradığınız üç diş sarımsağı, renkli biberleri, küp şeklinde doğradığınız iki adet domatesi ve süzdüğünüz bir kilogram bamyayı ilave ederek karıştırıp kavurun.
Tüm bu karışıma bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiberi ve bir tatlı kaşığı şekeri ilave edin. Tencereye iki su bardağı sıcak su dökerek tenceredeki tüm malzemeyi bir iki kez karıştırın ve kapağı kapatın. Yemeği yirmi yirmi beş dakika kadar orta ateşte pişirin. Soğumasını bekledikten sonra servis yapın. Afiyet olsun.